Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2 ayın ardından tekrardan bir polyfield videosu ile karşınızdayım. Ben oynamadığım süre boyunca oyuna yeni silahlar ve yeni bir birlik olan tank birliği gelmiş. Onun dışında sıhhiyeciye bir tane fazladan silah getirmişler. Bir tane de tabanca gelmiş. Bir online maç bulup hemen videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçı buldum. Hani bakar mısınız, haritalar bile değişmiş yani. Şu andan bile belli oluyor değişti. Öncelikle bir taarruz oynayalım. D'yi ele geçiriyorlar. Buradan sıkılmıyor. Bir bomba attık, bakalım gelir mi? İşlemedi, gelmedi. Öldürdük, tamam. Şimdi D'yi geri alacağız. Şöyle hareket edelim de zaten süresi bitmiş maçın. Yani maçı bir kişi öldürerek <laughs> kazandık. O da bir şeydir. O da bir başarı. Ben bir maç daha bulup ya da hemen şuna girelim ya. Bir kişi varmış zaten. Evet, tankı gösterebileceğim size. Tankı aldık. Tank bu şekilde arkadaşlar. Bayağı güzel yapılmış bence. Yani görünümü olsun, efektleri olsun bayağı güzel olmuş. Bakar mısınız? Şey, bir de tamir modu var. Eğer tankınız bozulursa veyahut da çok hasar yerse tamir edebiliyorsunuz tankınızı. Şu şekilde odaklama modu da var. Karşıda kimseyi göremiyorum. Biraz daha gideceğim ama sanki gördüm. Devam edelim. Şu anlık kimseyi göremiyorum tankıyla. Zaten bir dakika. Şurada birisi göründü.
Nerede o? Şu arada mı? Burada görünüyor ama. Burada kimse yok. Evet. Allah, tank alıyor. Birisi tank almış. Birisi tank almış. Evet bakın tank almış birisi daha. Bizim gibi. Hemen kaçalım. Vurduk. Savaş alanına. Hayır, hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek... Son saniye girmiştim ya. Ama tank çok güzel. Hani oynarken falan çok eğlenceli oluyor tankla. Bir kere şu karşının tankını patlatayım, sonra videoyu bitireceğim. Bak hala sıkıyor, hala sıkıyor, hala sıkıyor ya. Hala tankta olduğumuz... Bir dakika, orada birisi var. Tank aşağı indi ya. Bak hala sıkıyor bizim tanka ya. Çıldırtacak beni. Bakın şurada. Vurdum. Hareket edelim şöyle biraz. Bizi tam şey alamasın. Vuramadı. Direğe vurdu, direğe vurdu. Öbür tankın arkasına geçelim. Aa! Vurdu. Ben ne bileyim yok olacağını ya. Kaçma bak. Can dolacak arkadaşlar. Bu şekilde can doldurulabiliyor. Tamir ediyorsunuz tankı. Ama ne yazık ki hareket edilmiyor. Can şey yaparken, tamir edilirken. Vurdum bir kere daha, 30 canını götürdüm. Çok iyi. Şu anda tank 1v1 atıyoruz adamla. Bir 34 daha vurdum. Galiba tanktan aşağı indi ama. Emin değilim. Evet, orada inmiş. Ah be, vuruyordum bir kere daha. Hemen gidelim yanına. Tamir ettik kendimizi. Biraz daha ilerleyelim öne doğru.
İnşallah çıkarsak şuradan. Allah gördü bizi. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Vurduk. 37 çok iyi. 37 çok iyi. Bir kere daha vurduk. 29. Vur artık. Dol artık. 22 mi? Bittik. Bize bakıyor. Bize bakıyor. Bize bakıyor. Vuracak. Aa. Kaç. Kaç. Patladı. Tank patladı. Tank patladı. İşte bu. Bir bakıma öldürdük. Bayağı canını aldık biz onun. 37, 40. Ya, neredeyse 50 vurduk. Hatta 50 vurduk. Neredeyse değil. Ama biz de patlayacağız. Bir kere daha şey girelim. Keskin nişancı girelim. Sonra da videonun sonuna gelelim. Yani şimdi böyle izlerken eğlenceli olmuyor olabilir de ben açıkçası oynarken çok keyif alıyorum tankı veyahut da polyfield bu oynarken. Siz de oynayabilirsiniz. Orada bir şeyler dönüyor. Aha bizim tankımız var. Gidiyor. Ateş ediyor. Geliyorum. Birisiyle ve tankımız patladı. Tankımız patladı, evet. Kim patlattı bu tankı? Ne yazık ki tanka böyle vurulmuyor. Bomba atmamız lazım tanka. Hemen gidip bomba atalım tanka. Bomba attık. Nasıl vurulmadı ya? E ben bu tanka ne yapacağım şimdi böyle? Dur bari şey yapayım, selam vereyim. <laughs> Beni arıyor şu anda. Aa! Vurulduk arkadaşlar tankla dalga geçerken. Bugün öğrendiğimiz şey ise tankla dalga geçilmeyeceğimiş. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.